iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı kimya dersi dokuzuncu sınıflar ikinci dönem ikinci yazılı dördüncü senaryo e, Oktet Yayınları'nın hazırladığı ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun kavramları yazınız. Evet, bir sıvının buhar basıncı, buhar basıncı sıcaklık ile doğru orantılı. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. E, moleküller arası yukarıdaki ifadelerden seçmem gerekiyormuş. Moleküller arası çekim kuvveti, yani kaynama noktası demek arkadaş o. Onu, arkadaşlar onu yazayım. Moleküller arası çekim kuvveti. Çekim kuvveti ile de ters orantılıdır. Ortam basıncı arttığında sıvının kaynama sıcaklığı, ortam basıncı açık hava basıncı demek. Açık hava basıncı arttıkça kaynama sıcaklığı artar. Bir sıvının viskozitesi moleküller arasındaki çekim kuvveti arttıkça artar. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça artar. Yine yukarıdaki şeylere dikkat etmiyorum. Kendim dolduruyorum. Şurada arttıkça varmış. Moleküller arası çekim kuvveti, sıcaklık, bunları kullandık. Adezyon kuvveti, adezyon kuvveti e, tanecikler arasındaki çekim kuvvetidir. Adezyon kuvveti e, farklı cins tanecikler arasındaki çekim kuvvetidir demek istedik. Evet. Farklı cins e, tanecikler arasındaki çekim kuvvetidir. Farklı cins tanecikler arasındaki çekim kuvveti adezyon kuvvetidir arkadaşlar. Su cam yüzeyinde yukarı doğru tırmanırken e, adezyon kuvveti, su damlası şeklinde dururken de kohezyon, kohezyon kuvveti etkindir. Kohezyon kuvveti etkindir. İkinci soruda aşağıdaki moleküller arasında hangi tür, e, tür moleküller arası etkileşimler bulunur? Türünü yazınız. Moleküller arası etkileşimler bulunur. Yine baskın ifadesini kullanmamış. Yani hepsini yazmam mı isteniyor? Anlamadım. Evet, bakalım arkadaşlar. H iki O, H iki O molekülleri polardır. H iki O molekülleri polar olduğuna göre dipol dipol etkileşimleri vardır bu ikisinin arasında. Fakat baskın olan dipol dipol etkileşimleri değildir. Çünkü hidrojen bağının flor, oksijen, azot atomlarından herhangi birine bağlı olduğu moleküllerde görülen bağ baskındır. Hidrojen bağları burada baskın olan etkileşim türüdür. Aynı zamanda kütlesi olan her tanecik arasında London çekim kuvveti görülür. Baskın olan etkileşim türümüz hidrojen bağlarıdır. Karbondioksit apolar yapıya sahip olduğu için apolar moleküller arasında sadece London çekim kuvvetleri görülür arkadaşlar. Hidroklorik asit polar yapıya sahiptir. Polar yapıya sahip olduğu için dipolleri vardır. O zaman dipol dipol etkileşimleri görülecektir. Kütlesi olduğu için de London çekim kuvvetleri görülecektir. Ama baskın olan dipol dipol etkileşimleridir. C H dört molekülleri apolar yapıya sahip olduğu için apolar moleküller arasında yalnız London çekim kuvvetleri baskındır. Başka bir çekim kuvveti yoktur.
Bir E şıkkı varmış arkadaşlar, onu da atlamışız. Sodyum klorür çözeltisinde sodyum artı bir iyonlarıyla su molekülleri arasında. Sodyum artı bir iyonları iyon oldukları için iyon, su molekülleri de polar olduğu için iyon dipol etkileşimleri söz konusudur arkadaşlar. Üçüncü soruda sodyum klorür, klorür kristali serttir ve kırılgandır. Buna karşılık demir katısı sert olmasına rağmen dövülebilir ve şekil verilebilir. Bu farklı davranışların temel nedeni olan tanecikler arası etkileşim türlerini açıklayarak bu etkileşimlerin katıların fiziksel özelliklerini nasıl etki ettiğini yazınız. Arkadaşlar tuz moleküllerinde iyonik yapı söz konusudur. İyonlar birbirleriyle belirli geometrik şekiller oluşturarak belli bir düzende sabit olarak dururlar. Eğer burada iyonlar yer değiştirirse o zaman iyonlar birbirlerini iterler. Bu da iyonik kristallere kırılganlık kazandırır. İyonik kristallere kırılganlık kazandırır. Onun için iyonik kristallere şekil verilemez. Ama metalik katılarda ise, metalik kristallerde ise metal atomların değerlik elektronları serbest hareket eder. Elektronların serbest hareket etmesi metal atomlarının bu serbest hareket eden elektron denizinde, elektron denizi oluşmasına neden olur. Elektron denizinde rahatlıkla hareket edebilmesini sağlar. Bu da metal atomuna kolay şekil verilebilmeyi sağlar arkadaşlar. Onun için metaller kolay şekil verilebilir, dövülebilir, şekil verilebilir, kırılgan değildirler ama iyonik yapılı bileşikler ise kırılgandır. İyonlar yer değiştirdiğinde birbirlerini iteceği için kırılgan yapıya bürünürler. Kapalı bir kapta bulunan saf bir sıvının sıcaklığı artırıldığında sıvının buhar basıncı nasıl değişeceğini açıklayınız. Evet, sıcaklık buhar basıncını artırır arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça sıvıların buhar basıncı da artar. Bunun nedeni ise arkadaşlar sıcaklık arttığı zaman sıvı moleküllerin kinetik enerjisi artar. Kinetik enerjisi artan moleküller daha fazla buhar fazına geçer. Daha fazla buhar basına buhar fazına geçtiği için buhar ortamında daha fazla buhar bulunur. Bu da kaba daha fazla basınç yapar. Ondan dolayı sıvıların kinetik enerjisi arttığı için arkadaşlar sıcaklık arttığından dolayı kinetik enerji artar. Ondan dolayı da daha fazla buhar oluşur ve buhar basıncı artar. Beşinci soruda bir sıvının kaynama noktası ortam basıncı değiştiğinde nasıl etkilenir? Deniz seviyesinde ve dağ tepesinde kaynama sıcaklığını örnek olarak açıklayınız, örnek vererek açıklayınız. Ee, arkadaşlar sıvıların kaynama noktası sıvının buhar basıncının açık hava basıncına eşit olduğu anda sıvının her bölgesindeki sıvı taneciklerinin hızlı bir şekilde gaz fazına geçmesi olayıdır. Yani sıvının kaynayabilmesi için buhar basıncının açık hava basıncına eşit olması lazım. Buhar basıncı açık hava basıncına eşit olan sıvılar kaynar. Dolayısıyla biz denizden, deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça, dağın tepelerine doğru çıktığımız zaman açık hava basıncı azalır. Açık hava basıncının azalması demek kaynama noktasının da dolaylı olarak azalması demektir arkadaşlar.
Altıncı soru. Viskozite ile ilgili olarak bir tanımını yapınız. Viskozite akıcılığa karşı gösterilen dirençtir arkadaşlar. Bir sıvı ne kadar zor akıyorsa viskozitesi o kadar fazladır. Ee, viskozitesi olsa koşullarında sudan yüksek olan bir madde örneği bal. Balın viskozitesi sudan daha yüksektir. Ve sıcaklıkla viskozite ters orantılı olarak değişir. Sıcaklığı artırırsak kinetik enerji arttığı için dolayısıyla taneciklerin hareketi daha fazla olacak, akıcılığı daha fazla olacak. Sıcaklık arttıkça akıcılık artar, viskozite azalır. Viskozite ile sıcaklık ters orantılıdır. Yedinci sorumuzda aşağıdaki olaylar hangi kuvvetlerle ilgilidir? Yüzey yazınız ve gerekçelendirerek açıklayınız. Adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi olarak açıklayacağız arkadaşlar bunları. Birincisinde yağmur damlasının yuvarlak şekil alması kohezyon kuvvetiyle alakalıdır. Su molekülleri birbirini çeker ve e, küresel bir şekil oluştururlar. İkincisi su yüzeyinde iğnenin batmadan durması e, yüzey gerilimi ile alakalıdır arkadaşlar. Su yüzeyi esnek bir zar halini alır e, ve iğnenin batmasını engeller. E, yüzey gerilimi ile alakalıdır. Su moleküllerinin cam yüzeyine yapışması, cam yüzeyini ıslatması ise adezyon kuvvetleri ile alakalıdır. Su molekülleri cam gibi farklı yapılarda yüzeylere tutunurlar. E, yüzeyle su molekülleri arasındaki çekim kuvveti daha baskın olur. Bu da adezyon kuvvetleriyle alakalıdır. Arkadaşlar yazılarınızda hepinize başarılar dilerim. E, iyi çalışmalar. Tekrar görüşmek üzere.